Arkadaşlar merhaba. beş dakika önce gösterdiğim çarın ee, girişini yapıyorum şu an. E, pek fazla vaktim yok, o yüzden biraz hızlı hızlı geçeceğim. Ama detayları göstereceğim, yani nerede durulması gerektiğini. Hemen bir giriyorum hemen bir er meydanına. Şimdi çarın elindeki silaha bakarsanız elindeki bir kere baret. Yani N G yüklenmemiş çarda baretin ne işi var? Öncelikle sorun bu. İkincisi çar teğmen. Ben bu çara daha önce girdiğim için birkaç bir yerini biliyorum. Hemen onları göstereceğim. Bakın. dokuz yüz otuz iki günlük, dokuz yüz otuz iki günlük diyorum pardon. dokuz yüz otuz iki adet şeref madalyası ve sekiz yüz kırk adet madalya var. Bir kere bu şeyde olmanın, hani bu rütbede olmanın imkansız bunlara göre. Yani şu şeylere göre. Tamam, e, hakem çarı olabilir diyenler oldu. Hakem çarı tamam. Hakem çarı yüklemiş, ünvan şey ver, e, madalya vermiş, tamam, onda bir sıkıntı yok. Bu adam normal oyuna giriyor yalnız. Bunu da dipnot ol-, olarak belirteyim. Yani bizle beraber hangar atıyor, kütüphane atıyor, işte downtown atıyor, lüks atıyor, Blow City atıyor. İşte, e, hiç N G yüklenmemiş çarda yüz on iki günlük baretin ne işi var? iki günlük Leon bir Gold'un ne işi var? Yüz, e, bareti otuz günlük çıkarmak için oyunda yüz, yüz elli, iki yüz milyon harcayanlar var. Yani onlar mı aptal, siz mi çok zekisiniz, daha çözemedim açıkçası. Karakterlere gelelim. Nitelikli Viper ve nitelikli Hyde var. E, iki günlük ben bu çarı nereden baksanız iki haftadır tanıyorum ve nitelikli yüz yirmi candan aşağısını hiç görmedim. Nitelikli, hep nitelikli taktı ve iki günü var. Tamam, azalıyor olabilir. iki gün kalmış. Yalnız tekrar söylüyorum, bu çara N G yüklenmedi. Nitelikli karakterin ne işi var? Şimdi sorun ne, P B yönetiminde şunu söylemek istiyorum. Açıkçası bak-, bakarsanız sizin bu yaptığınız diğer oyuncuları aptal yerine koymak. Yani ya, ya siz çok zekisiniz, hakem çarınıza veriyorsunuz, ya da hakem çarını verdiğiniz insan çok zeki. Yani hakem çarı yapıyorsunuz bunu. E, adam bizle beraber hangara geliyor. İşte bizle beraber Blows diye geliyor. Barrett'le bize tek atıyor. Ve hani oyun zevkine dair hiçbir şey bırakmıyor bizde. Hiçbir şey bırakmıyor. Ee, aklıma geldi şimdi, sol tarafta gördüm hemen. Kuru kafa maskesi. Bu çara N G yüklenmedi. Tekrar bakın. Tekrar söylüyorum. Bu çara N G yüklenmedi.
Neyse dönelim geri. Ee, P V yönetimine şunu istiyorum. Bu çar hakem çarıysa tamam, vermiş olabilirsiniz itemleri ama bu çar neden normal oyuna giriyor? İkinci olarak bu çarda N G yüklenmedi. Sizce hakem çarının bu kadar rütbeye ihtiyacı var mı? Üçüncü olarak bu çarı oynayan kişi Barret ile bize hava atıyor. Ve hani Barret ile oyun zevkine dair hiçbir şey bırakmıyor. Ve sonra diyorsunuz ki hani bu çarda işte bu oyunda böyle şeyler olmaz. Bakın tekrar söylüyorum, bize sahibinin söylediği şeydir bu. Klanım da şahittir buna. Sahibinin söylediği şey. Abim G M'nin arkadaşı ve çar hakem çarı. Hakem çarının oyunda ne işi var? N G yüklenmemiş çarda yüz on iki günlük baretin ne işi var? Size tek sorum, bu oyuna ne pa-, gerçek para verip N G yükleyenler mi çok aptal? Yoksa siz mi çok zekisiniz? Gereğinin yapılmasını gerçekten istiyoruz klan olarak. Ayrıca tehdit, tehdit olarak algılamayın. Ama size şunu söyleyebilirim. Bu olayda artık nereden bastırabiliyorsam bastıracağım. Elimden geleni ardına koymayacağım. Emin olabilirsiniz buna. Ee, bu çar, bu çara gereken yapılmazsa açıkçası bunu bütün forum sitelerine bildireceğim. Yani bütün forum sitelerine, bütün yu-, video sitelerine, YouTube ve benzeri, Facebook'ta dahil, sizin sayfanıza falan hepsine mesaj atarım. Sizden isteğimiz bu çara için, bu çar için gereğinin yapılmasıdır. Kolay gelsin, iyi günler.